Büyükçekmece Gölü su havzasında bulunan bu arazide neredeyse her yer çöplüğe dönmüş durumda. Bölgede yoğun bir şekilde moloz atımı gerçekleşirken aynı zamanda evsel atıkları da görmek mümkün oluyor. Bu göründüğümüz bu alanda bavul, açılmamış yetişkin bezleri, ayakkabılar, ayran şişeleri, her türlü çöpü görmek mümkün. Tarlaların arasına atılan çöpler buradaki vahşi hayatı da tehdit ediyor. Burada bir kaplumbağa atılan ağ benzeri bir çöpün içine sıkışmış durumda. Şimdi onu çıkartmaya çalışıyoruz. Evet, biz olmasak belki de ölecekti bu kaplumbağa. Gördüğünüz gibi yiyecek ararken kendisine bir ağın içinde bulmuş. Güçlükle çırpınıyordu. Şu anda onu tekrar çöpün dışında bir alana bırakıp hayatına devam etmesini sağlayacağız. Evet, çöplerin içinden kurtardığımız kaplumbağa şu anda uzaklaşıyor. Moloz döken kişiler bazen işi o kadar ileriye götürüyorlar ki ayçiçek tarlalarının içine bile moloz dökmekten çekinmiyorlar.
Yazık günah değil mi bu insanların arazisinin içine getiriyor molozu, çöpü atıp gidiyorlar. Yol kenarına orada bak. Yol kenarına yıkmışlar. Tekstilciler mi attı galiba? Kim attı? Eski demir yolu. O yoldan gir. Daha ileri köye kadar. Bütün etraflar şey ya. Pislik. Çöp. Yazık değil mi? Adamın ayçiçeğinin içerisine atmışlar. Buğdayın içine atıyorlar. Yol kenarına bırakıyorlar.
Ne zaman atıyorlar bunları?
Gece gündüz atıyorlar demek görünmeden atıp kaçıyorlar. Yani bunları insanlık dışı bunlar. Doğaya zarar vermekten başka bir işi yok bizim milletimizin.
Bu atanlara bir mesajınız var mı?
Bu atanlara kendi evlerinin önüne koysunlar. Kendi bahçelerine koysunlar, bir öyle denesinler. Her şeyi kendilerinden denesinler. Buralara bu çöpleri atanlar acaba evlerinde de mi aynı? Bahçelerinde de mi aynı yapıyorlar? Yazık yani. Bir insan buralara yol kenarına, birisinin tarlasına bir şeyler atarken önce kendi bahçesine atsın. Orada denesin, ondan sonra dışarıya atsın.
Kaçak hafriyat dökümü her zaman oluyor. Şu anda da gidin yukarıda köy mezarlığının karşısında otopark olan ayrılan yerde maalesef üç dört kamyon hafriyat atığımız var. Bir arka tarafında gene var. Yani gece maalesef kaçak döküm yapılıyor. Köyümüzde kamera sistemi de yok. E, jandarma da onu herhalde yapmıyor. Bilmiyorum kimin yapması lazım. Muhtar mı yapacak, kaymakamlık mı yapacak? Maalesef onun önüne geçemiyoruz. Kendi ülkemiz, kendi toprağımız, kendi doğamız. Ne ormanımızı yakalım ne tarlamızı kirletelim. Yani herkes bilinçli olarak kendi işini yapacak.